Sırattan incedir sevda köprüsü. Beraber geçelim tut ellerimden. Niyet ak güvercin gök gökyüzü. Beraber uçalım tut ellerimden. Gönüldeki birlik kalkandır dışa. Aldırma ayaza, yele yağışa, giden ilkbahara, gelecek kışa. Beraber göçelim tut ellerimden. Birleşmek üzeredir şafakla grup. Korku beklenilmez kapıda durup. İster zehir olsun isterse şurup. Beraber içelim tut ellerimden. Çağır hayallerin en ötesini. Yakından duyarsın aşkın sesini Sonsuz mutluluğun penceresini Beraber açalım Tut ellerimden Hatırla kaybolan hatıraları Elmastan ışıklı altından sarı Zaman tortusundan işte onları Beraber seçelim Tut ellerimden Şüphe başlangıçtır, karar nihayet Zamanı zamana etme şikayet Kaçmak kurtuluştur diyorsan şayet Beraber kaçalım Tut ellerimden Tut ellerimden Şiir Abdurrahim Karakoç Yorum Nursevil Aydoğmuş